Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size kabak sandal tarifi vereceğim. Hem çok sağlıklı hem kalorisi düşük, diyetinizde de rahatlıkla tüketebileceğiniz gayet lezzetli bir yemek oluyor. İsterseniz davet sofralarında ara sıcak olarak da servis edebilirsiniz. Kabağımı güzelce yıkadım. Aralarını, yani bu orta kısmını soydum, çıkarttım bir kaşık yardımıyla. İçine de bir kaba aldım. Daha sonra fritözüme kabaklarımı yerleştirdim. Bir 25 dakika kadar yağsız bir şekilde kızarttım kabaklarımı. Kabaklarım kızarırken ben iç dolgusunu hazırlamaya başlayacağım şimdi. Bunun için nanemi, maydanozumu bir güzel doğruyorum. İçine bir adet yumurta kırıyorum. Daha sonra elinizde hangi peynirler varsa kullanabilirsiniz. Bende süzme peynir ve kaşar vardı. Kaşar çok yakışıyor. Mutlaka siz de kaşar koyun. Daha sonra soğan rendeledim. Kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve çok az da tuz attım. Benim buzluğumda dereotu vardı. Kabağa dereotu çok yakışıyor. Bol bol da dereotu koyup bir güzel iç harcımı karıştırıyorum. Daha sonra pişen kabaklarımın içerisine iç harcımı yerleştireceğim. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup istediğiniz yemek tariflerini yorum kısmına paylaşabilirsiniz. İç dolgusunun üzerine galeta unu ekleyip kızarttım. Afiyet olsun.